Merhaba arkadaşlar, LPSEM Bisküvi TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere almış olduğum aile setinden çıkan minişlerimi göstereceğim. Öncelikle şöyle ayırıyorum. İki tane yetişkin, biri anne, biri baba. İki tane ortanca çocuk, biri siyah olan erkek, gri olan da kız. Ve en küçük bölüme gelirsek orada da küçük gri bir tane kedicik var. Bu kedi ailesi arkadaşlar. Şimdi tek tek isimlerini söyleyeceğim. Baştaki babamızın ismi Maviş. İkinci sırada bulunduğumuz annemizin ismi. Annemizin ismi ise Elmas. Birinci ortancamızın ismi Pamuk. İkinci ortancamızın ismi ise Sisi. En küçük yavrumuzun ise, yani en sonkinimizin ismi ise Pompon. Bu kadar bir ailemiz var. Baba, anne, ortanca ikiz kardeşler ve en küçük kedicik. Şimdi kısa bir video çekeceğim. Burada bir alışveriş sepetimiz var. Onu göstereyim. İşte alışveriş sepetimiz. Bir hali böyle. Bir hali şöyle. Bir hali böyle. Bir hali de böyle. Hadi filmimize başlayalım. Hayatım, sonunda alışveriş merkezine gelebildik. Değil mi? Ay aynen, evet. Çocuklar hadi aferin size, binmişsiniz bile. Sepeti sen mi sür, ben mi süreyim? Hayatım ne olur sepeti sen sür. Ya da ben süreyim, sen pomponu taşı. Olur. Ben bugün kendime bir tane kurdele alacağım. Çocuklar siz bir şey ister miydiniz? Hayır anne, teşekkür ederiz. Biz bir şey istemiyoruz. Belki yarın gelip alabiliriz. O zaman hadi gidelim. Oh, sonunda geldik istediğim mağazaya. Ben istediğimi alıp hemen geliyorum hayatım. Tamam. İnşallah erken gelir. Çocuklar orada iyi misiniz? İyiyiz baba, sen hiç merak etme. Oh geldim. Oy sanırım demin sakarlığım tuttu. Bence de öyle. <laughs> Ben de bir değişiklik fark ettiniz mi hayatım? Çocuklar? Ay. Evet anne. Kurdele takmışsın. Doğru. Hadi artık eve gidelim. Çok kalabalıklaşmadan yollar. Hadi artık evimize gidelim. Ben sepete bineceğim hayatım. Heh, sen bin sepete, ben de gideyim. Oo. Oy. Hadi gidelim artık.
Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz likelamayı, kanalıma şu üst köşeden abone olmayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Oy, yine sakarlığım tuttu sanırım.